Selamlar, ben Emir. Bugün arkadaşlar Telegram grup abone hilesi yapacağız. Bugün gördüğünüz gibi bu grubumuzda atabildiğimiz kadar e, kişi atacağız. Eğer size de arkadaşlar böyle göndermemi istiyorsan videonun yorumlar kısmına yazabilirsin. Yorumlardan aranızdan seçtiğim bir kişiye böyle gönderim yapacağım. Tek şart YouTube kanalıma abone olman, videoma like atman ve bildirimleri açman yeterli. Sen de bu sayede böyle benden takipçi kazanabilirsin. Sitemizin ismi ucuzpanel nokta com, bunun açıklama linkten de bulabilirsin. Bu siteyi bu site sayesinde güvenilir yoldan ucuz bir şekilde takipçi, beğeni, izlenme satın alabilirsiniz. Bu sitede sadece Telegram'da değil, YouTube olsun, Instagram olsun, TikTok olsun, Twitter olsun hepsine ulaşabilirsiniz arkadaşlar bu site sayesinde. Açıklama kısmından bu siteye geldiğinizde sağ tarafta bulunan kayıt ol butonundan ilk önce bir siteye kayıt olmanız gerekmekte. Kayıt olduktan sonra buraya kullanıcı adı ve şifrenizi girerek giriş yap. Siteye girdik, böyle bir ekran karşılıyor. Burada sipariş oluşturma bölümümüz bulunmakta. Sen de şu an güncel bakiye sıfır T L olduğundan dolayı nasıl bakiye ekleyebilirsin onu göstereceğim. Buradan bakiye ekle bölümüne gelerek siteye ücretli bir şekilde bakiye ekleyebilirsin. İlk önce ücretli kısmını gösteriyorum. Çünkü eğer ücretli bir şekilde siteye bakiye eklersen hızlı bir şekilde hiç vakit kaybetmeden buradan işini halledebilirsin. Gördüğün gibi buraya bilgilerini girmen yeterli olacaktır. Ben hemen şuradan yeni sipariş kısmına geliyorum. Buradan bakiye ekledikten sonra gördüğünüz gibi bayağı bir platform mevcut sitede, kaydıraraktan da göz atabilirsiniz. Ben şöyle hemen buradan Telegram'ı seçiyorum. Aşağı doğru kaydırdığınızda arkadaşlar gördüğünüz gibi Telegram hakkında bayağı bir hizmet karşılamakta. Ben şöyle kanal, grup, üyeyi seçiyorum. Aboneyi seçiyorum. Seçtikten sonra buradan bize uygun olan servisi seçiyoruz. Önemli olan kısım arkadaşlar ortalama tamamlanma süresi. Onlara bakaraktan sipariş verin. Ben şöyle hemen öbür günlere de bakmaya çalışıyorum. En hızlısı hangisi onlardan sipariş verelim. Bu da aynı. Öbürküne de bakıyorum. Bunda belli değil. En ucuzundan arkadaşlar hemen buraya linkimiz. Hemen şuradan hesabımızın linkini alıyoruz. Aldıktan sonra hemen şuraya miktar. Minimum beş yüz, maksimum yüz elli bine kadar buradan sipariş verebilirsiniz. Biz de şöyle hemen beş yüz tane sipariş ver diyorum ve şu an gördüğünüz gibi siparişimiz alındı. Şimdi siparişimiz gelene kadar hem bunu nasıl ücretsiz bir şekilde yapabilirsin onları göstereceğim. Bir de sitenin geri kalan kısımları da var, onları da göstermeye çalışacağım. Ücretsiz bir şekilde yapmak istiyorsanız iki farklı yolu bulunmakta. Biri bakiye ekle bölümüne geri geldiğinizde sağ tarafta bulunan bakiye kazan bölümü. Eğer YouTube kanalınız varsa belli bir aboneye sahipsen sen dört beş dakikalık tanıtım videosunu çekerek karşılığında belli bir ücret alabilirsin. Ki bu YouTube kanalı olanlar için geçerliydi. Eğer YouTube kanalınız yoksa da arkadaşlar buradan davet et kazan bölümünden davet edip daha fazla, daha büyük miktarlarda paralar kazanabilirsin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan aşağı taraftan da takip edebilirsiniz. Bir sıkıntı, bir hata olması durumunda ise de destek merkezinden de siteyle iletişime de geçebilirsin. Gördüğünüz gibi buraya bilgilerinizi girerek destek talebi gönder. Hepsi bu kadar.
Aşağı taraftan da geçmiş destek taleplerinize de göz atabilirsiniz. Ortalama on beş yirmi dakika içerisinde buradan size geri dönüş sağlanır. Ben hemen şuradan siparişler kısmına geliyorum. Buradan da bu arada tüm siparişlerinize göz atabilirsiniz. Beklemede yükleniyor, tamamlandı, kısmen tamamlandı ve işlem sırasında olarak görünüyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bizim en sonki siparişimiz şu an beklemede. Şöyle hemen Telegram'a geliyorum ve gördüğünüz gibi bir kişi gelmiş arkadaşlar ve gelmeye devam ediyor. Birazdan gelmeye başlar arkadaşlar devamı da. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Siz de bu site sayesinde güvenilir yoldan ucuz bir şekilde takipçi, beğeni, izlenme satın alabilirsiniz. Bu videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoma görüşmek üzere. Hoşça kal.